Ahmet Duman ilk düdüğünü çalıyor. Maç başlıyor. Çağan savunma arkasına koşuları gördü. Uzun bir top savunmadan sekti. Kaleci çıktı. Topun sahibi oldu. Mehmet Akif sağdan bir destek bekledi. Zorap. Zorap bir şarj var. Zorap evet topla ilerleyemedi. Faul kararı. Tehlikeli bir nokta. Karşılaşmada onuncu dakika geride kalmak üzere. Fenerbahçe Kocaelispor. Duran toplarda gerçekten çok etkili oyuncularımız var. Ee, Zorap topun başında, dakika on bir. dört kişilik bir baraj. Hakemin işaretini bekliyoruz. Fenerbahçe gol arıyor Kocaelispor karşısında. Evet, hakem oyuncuları bir kez daha uyardı. İtişmeler var topsuz alanda. Zorap Ege. Top durmuyor. Top durmuyor. Gerçekten rüzgarın etkisi. Bu dakikalarda yağmur yok ama rüzgar şiddetini arttırdı. Dereağzı tesislerinde on birinci dakikadan da çıktık. Şimdi Zorap geldi. Zorap vuruşunu yaptı, direkten dışarı gitti. Güzel bir vuruş, etkili bir vuruş ancak da geldi sol ayağıyla güzel bir vuruş yaptı. Üst direğe çarpan top oyun alanını terk etti. O noktadan uzaklaştırmayı başardık. Topu takip ediyor Alaaddin ama Zorap şimdi vurdu kafayı. Mehmet Emin hareketlendi. Ceza sahasına girme çabası, sol çapraz. Vuruşunu yaptı, yerden top kalecide kalıyor. Emin Eren Sayar. Yerden vurdu, Mehmet Akif'te kaldı. Bu topları iyi kovalayan bir oyuncu Emin. Sol çaprazda ilk pozisyonda vuruş şansı bulamadı. İkinci. Şimdi Bediran serbest vuruş kararı var yine. Zorap yerde kaldı şu ana kadar. Takımımız adına bakalım nasıl bir duran top kullanacağız. Yine topsuz alanda hareketlilik var. Sol ayak kaleye. Sert bir vuruş yerden sekti. Kaleci ikinci pozisyonda topun sahibi oluyor. Etkili bir şut çıkardı. İki yoklamaları devam ediyor. İşte sol ayak. Sert şut tam önünde sekti. Kaleci ikinci hamlede topun sahibi oldu. Savunma arkasına iyi bir top bu ama yine kaleci çıktı Mehmet Akif'in. Hamza ikili mücadelede ayakta kaldı. Sağ tarafa bıraktı pasını. Tehlikeli geliyor konuk takım. Erdem ortası, kafa vuruşu, top dışarıda. Karşıladı. Zorap dokundu. Bir kontratak şansı olabilir mi şimdi? Savunmanın arkasına bir pas düşüncesi. Takip ediyor o pozisyonunda Alaaddin. Topu kalecinin hatası. Alaaddin süratli. Alaaddin boş kaleye topu yuvarlıyor. Alaaddin bu hatayı affetmiyor sevgili seyirciler. yirmi dördüncü dakika. Golün adı Alaaddin Ekici. Fenerbahçe bir sıfır önde.
bir sıfırlık üstünlüğümüz geldi. Alaaddin buna benzer bir pozisyonda işte uzun bir top çıktı savunmadan. Aslında kaleciye topa yakın isimdi ama ıskaladı topu. Mehmet Akif bunun sinyallerini az önce vermişti. Bu kez hatayı affetmiyor Alaaddin. Evet, sakince pas yaparak yine çıkma düşüncesindeyiz. Savunma arkasına bir pas, savunmadan ters bir vuruş, top dışarı gidiyor. Korner. Spor savunmasından ters bir dokunuş. Burada Arda uzun oynamıştı. Ters dokunuş Ömer Faruk'tan. Zorap Yağız ikilisi paslaştı. Oradan iyi çıktık. Şimdi pas geçmedi. Efe'nin pası yine girdi Efe araya. Efe topu söktü. Efe yerde kaldı, faul. Şimdi işaret geldi Ahmet Tuman'dan. Efe mi yoksa Emin Eren mi? Efe geldi. Efe sert vurdu, kaleciden döndü. İkinci pozisyon top ağlarda. Top ağlarda gol. otuz dördüncü dakika. Mehmet Akif'ten dönen top ağlarla buluşuyor. Gerçekten iyi bir takipçilik. Fenerbahçe otuz dördüncü dakikada farkı ikiye çıkartan golü kaydediyor. Bu pozisyonlar, bu duran toplar rakip kalede tehlikeler yaratıyor demiştik. Ve bu takipçilik Fenerbahçe'de Alaaddin Ekici'ye yine iyi takip ediyor Alaaddin. Bakın kaleciden dönen topu ağlara böyle gönderiyor. Offside yok, kendisinin ve takımının ikinci golü. kırkar dakikadan iki devre halinde oynanıyor u on beş liginde karşılaşmalar. Emin Eren Sayar uzun bir top. Alaaddin yine ok gibi fırladı. Alaaddin süratli. Kaleci çıkmadı. Alaaddin sol çaprazda. Açısı biraz kapandı. Destek bekledi. İki oyuncu geldi. Alaaddin gitti üstüne. Alaaddin yerden bıraktı. Gol şansı. Üçüncü gol mü geliyor son anda kaleci? Emin Eren Sayar, Alaaddin yine çok süratli bir şekilde fırladı savunmanın arkasına. Yerden bıraktı. Emin Eren Sayar kontrol edip vurmayı denedi ama kaleci Mehmet Akif çıkardı. İşte ilk yarının yıldızı Alaaddin böyle bıraktı. Emin Eren Sayar sol ayak, çok da istediği vuruş olmamış bu. Şimdi Alaaddin iyi kontrol. Alaaddin soldan destek geldi. Oraya doğru bir pas Emin Eren Sayar alamadı önüne. Ve karşılaşmanın ilk yarısı tamamlanıyor değerli izleyenler. Fenerbahçe soyunma odasına Kocaelispor karşısında iki sıfırlık üstünlükle gidiyor. Ve ikinci yarı başlıyor değerli izleyenler. Uzun bir top. Pres var, topu kaybettik. Tehlike var kalemizde. İkinci pozisyon, kale boş, top dışarıda. Büyük bir tehlike yaşandı kalemizde. Kısa kalan bir geri pası.
Efe iyi döndü. Efe ceza sahasına girmek üzere. Yerden pasını verdi Eren. Boşta kaldı. Kale boş, top ağlarda gol. Hat-trick geliyor. Hat-trick geliyor Alaaddin'den. kırk beşinci dakika. Fenerbahçe'nin üçüncü golü. Alaaddin Ekici günün yıldızı oluyor. Eren işte bakın burada topu rakiplerinden söktü. Yerden bıraktı. Eren son anda savunma vurdurmak istemedi ona ama top gitti ve Alaaddin'in önünde kaldı. O da yerden net bir vuruşla hat-trick'i tamamladı. Fenerbahçe Kocaelispor karşısında farkı üçe çıkarıyor. Şimdi orta geldi ceza sahasına. Kafa vuruşu. Efe Fettahoğlu iyi bir koşu. İstediği gibi olmadı. Bakın işte Yağız böyle göndermişti. Bu kafa vuruşu kaleci de kalesinden. Savunma uzaklaştıramadı. Tehlike var kalemizde. Köşeye doğru gidiyor top ağlarda gol. Arda Mutlu topu filelere gönderdi. altmış yedinci dakika. Sert bir vuruş yerden tam köşeyi buldu. Sıyrılmak istiyor rakibinden Alperen. Şimdi tekrar Yağız'da kaldı top. Yağız hareket halinde, araya oynadı, hızlı pas. Yağız'ın pası biraz süratli. Yine Efe hareketlenmişti. Şimdi iyi paslarla çıktık. Takibini sürdürüyor yine Efe Fettahoğlu. Topla ceza sahasına girdi Efe. Önüne aldı topu, şut açısını vermedi savunma. Son anda kritik bir müdahale Erdem. Gözler hakeme döndü. Bu arada son bir atak şansı olabilir. Solda boşluk var. Yusuf hareketli. Ceza sahasına giriyor Yusuf. Biraz açtı ayağından Yusuf. Savunma girdi araya. doksan artı üç de tamamlandı. Ahmet Duman her an son düdüğünü çalabilir. Ve maç bitiyor sevgili seyirciler. U on beş Gelişim Ligi'nde Fenerbahçe sahasında konuk ettiği Kocaelispor karşısında üç puana üç golle ulaşıyor. üç sıfırlık üstünlüğümüz vardı.